محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Hac ibadetini eda etmek üzere dünyanın dört bir yanından kutsal topraklara gelen hacı adayları, Arafat ve Müzdelife vakfesini tamamladıktan sonra gece yarısından itibaren şeytan taşlamak üzere Mina'ya geçti.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Müzdelife'den Mina'ya yürüyen hacılar büyük şeytan olarak ifade edilen Akabe Cemresine 7 taş attı.
Allahu Akbar.
Şeytan taşlamanın ardından Mescid-i Haram'a giden bazı hacı adayları ihramla ziyaret tavafı yaparken, bazıları da bayramın ilk günü kurban kesilmesinin ardından tıraş olup ihramdan çıkarak ziyaret tavafını gerçekleştirdi.
Akbar, Allahu Akbar.
Ziyaret tavafını yapan hacı adayları farz rükünlerini tamamlayarak hacı oldu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilahe illallah.